Uzun zamandır mikrodalga fırın tamiri yapmamıştım. Sayfamda bir adet var galiba, hatırlamıyorsam. Hatırlayabildiğim kadarıyla. Şimdi elime bir mikrodalga fırın geçti arkadaşlar. Bunun sorunu çalışıyor görünüyor. Alttaki motoru dönüyor. Işıklar falan yanıyor. Her şey normal fakat ısıtmıyor. Bunu yapabilecek miyiz? Bir de bir sorun daha var arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Bunun herhalde tırnakları kırık. Kapak açılmadığı için içini bakamıyorum. İçini görmedim. Bu yüzden şimdi söküyoruz ve bunu tamir etmeye çalışıyoruz. Bakalım ne gibi sorunları varmış. Hemen açtım vidalarını. Üstü biraz pis. Öncelikle gelelim kapağın neden açılmadığına. Onun sorunu basit. Şuradaki mekanizma yerinden çıkmış galiba. Tırnağından. Onu yerine yerleştireceğiz. Kartında herhangi bir taş dirençlerde siyahlanma, patlama görünmüyor. Mikrodalga fırınları daha çok yani teferruatlı değildir. Yani yapımı biraz daha kolaydır. Büyük ihtimal trafo olur, magnetron olur. Buradaki sigorta olabilir. Karttan da bazen sorunlar çıkabiliyor. Buradaki taş dirençlerden sorunlar çıkabiliyor. Öncelikle şu mekanizmayı yerine güzelce oturtalım. Kapağını açalım bakalım. İç kısmını görelim. Çünkü magnetron içeriye elektron yaydığı zaman atlamalar meydana geliyor. Yani gövdeye şaseler. Bu yüzden büyük ihtimal sigortayı da patlatmış olabilir. Başka bir arıza da olabilir. İç kısmını göreceğiz öncelikle. Bir kısa devre söz konusu mu diye bakacağız. Kapak bölümünü açtık. İçi temiz. Benim söylemek istediğim burası. Buranda herhangi bir paslanma olmadığı için bir atlama falan yapmıyor. Burada sorun yok görünüyor. Şöyle baktığımda temiz görünüyor. Diğer sorunumuz şimdi büyük ihtimal yüksek gerilim trafosu çalışmıyor. Bu yüzden ısıtmadığını düşünüyorum. Öncelikle bunun için yüksek gerilim sigortasını sökeceğiz. Ona uygun sigorta atmışsa ona uygun bir sigorta takacağız. Bakalım başka arıza çıkacak mı? Yüksek gerilim sigortasını çıkarttım. İlk defa böyle bir sigorta gördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sigorta kutusunun içinde camsız şekilde odaklayalım.
Bakın incecik. Tabi 1 amperin altında sigorta olduğu için 0.7 milim 7 amper değerinde incecik bir telle sarılı sigortanın sağlam olduğunu gördüm. Burada ölçümlerini yaptık. Bunu geri yerine kapatıyoruz. Sorun sigortadan değil. Bir de kartın üzerinde ölçümler yapacağım. Tabi buraya telefonu hem koyup hem ölçümler yapamıyorum. Büyük malzeme olduğu için tezgahında yer tutuyor. Buradan mecburen şöyle videoyu böle böle yapacağız. Elimde çekiyorum çünkü. Yüksek gerilim sigortasını baktıktan sonra kartı söktüm bu arkadan arkadaşlar. Buradaki olması gereken değerleri taş dirençlerde var. Sigorta sağlam buradaki. Diyot. Burada bir role var. Onu sökeceğim. Dışarıdan biraz böyle bir keyifsiz çalıştı. Dışarıdan şöyle bir hatta vereyim voltajı. Keyifsiz çalıştı şakşuk. Onu dışarıda ölçüm yapacağız. Biraz kıvılcım atıyor. Dışarıdan bir ölçelim. Rolede bir sorun var mı? Sonra arıza bulmaya devam edeceğiz. Bakalım neden ısıtma yapmıyor. Çalışıyor normalde makine ama ısıtma görevi yapmıyor. Söktüm. Ayaklarından tekrar 24 volt vererek yük altında test ettim. Yani arkadaşlar malzemeyi sökmekten üşenmeyin. Söküp dışarıda test etmek en sağlıklısı. Bu kart üzerinde artık bakabileceğim bir malzeme kalmadı. Buradaki zener diyotu ölçtük. Diğer diyota baktık. Burada 1 megaohmluk direnç var. Ona baktık. Taş dirençlere baktım. Sigortaya baktım. Bunu yerine topluyorum. Sorun buradan değil. Kartı geriye yerine topladıktan sonra tekrardan nasıl çalıştığını, neden ısıtmadığını şöyle görelim. Ampermetreye bağladım. Çalıştırıyorum. Şu an çalışıyor. Ama ben onu biliyorum ki şu an güç çekmediği için amper çekmiyor, ısıtmıyor. Bakın 0.1 amper gidip geliyor. Yani 100 watt oluyor olmuyor. O da fanın çektiği, ışıkların çektiği amper. Normalde bu yüke binmiyor. Yani şu anda içeriği ısıtmıyor. Boşa çalışıyor. Şöyle kapatayım.
Kartta bir sorun yok. Orada yok. Magnetron normal gibi. Trafoyu da ölçtüm. Yüksek gerilim hattını. Burada bir trafoyu yüksek gerilim ölçmek için burada tek bir çıkışı vardır arkadaşlar. Bakın burada. Bununla gövde arasında kilo ohm seviyesinde veya 1 kilo ohm veya daha aşağı seviyesinde bir direnç görmeniz lazım. Şuraya ışık tutalım. Gövde ile buradaki yüksek gerilim çıkışına. Yani bununla neyi anlıyoruz? Yüksek voltaj sargısının sağlam olduğunu anlıyoruz. Yani burada bir değer görmeniz lazım. Burası normal. Bu 220 girişinde, primer girişinde de zaten bir tabii ki 4-5 ohmluk direnç, 4-5 ohmluk bir değer görmeniz lazım. Direnç değeri sargılarda. Yani bununla sargıları ölçmüş oluyoruz. Sargılar sağlam. Zaten bakıyoruz burada yüksek gerilim kondansatörü de yeni gibi duruyor. Olay sonradan aklıma geldi. Demiştim ya baştan. Buradaki parça şurada tırnağı hafiften kırmış. Girişte gösterebilirsem. Orayı kırıp kapak o yüzden de açılmıyormuş ama şu an normal çalışmasına engel değil. Çalışıyor görünüyor. Bakın. Şurada bir kırık var. Hafif çatlatıp çıkmış buradan. Çıktığı için bu switchlerin 3 tane burada emniyet switch'i vardır kapaklarda. Burada var. Bir tane burada var. Bir tane de ortada var. Ama bunlardan biri çalışmayınca o da bu siyah malzemenin buradaki switch'i şöyle göstereyim. Buradaki switch'i basamamasından dolayı mikrodalga çalışmıyor. Şöyle yine tekrar göstereyim. Şimdi buldum arızayı. Çalıştıralım dikkat ederekten. Şu an bakıyoruz. Şöyle odaklayalım. 0 amper. Hemen buradaki switch'e basıyorum. Direkt sesinde değiştiğini göreceksiniz. Basamadım. Bakın. Magnetron sesi 3.3 amper. Bakın. 3.5 amper akım çekiyor. Bırakıyorum. Tamam. Akım kesiliyor. Şu an normal çalışıyor görünüyor ama bu switch'e o siyah parça, buradaki elimle göstereyim. Bu siyah parçanın basmamasından dolayı switch'i açmıyor. Bu yüzden Çalışmamış makine. Yani kullanıcısı da bunu çalışmıyor diye verdi. Ne yapacağım? Ön paneli çıkartacağım. Çünkü buradan müdahale etmem zor. Buradaki vidalarla önü çıkarıp oradaki yuvayı düzgün bir şekilde yapıp tekrardan bunu yerine takacağız. Bu arızayı da böylelikle bulmuş olduk. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Ayrıca destek olanlara teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.